Hadi açın bakalım tabakların içinde ne var. <gasps> Nehir ağlama, tamam gel gel. Bir daha getireceğim, bir daha getireceğim. Nehir gel.
Ağlamak kocaman.
Gel bir daha getireceğim. Nehir.
Kızım.
Nehir niye küstün ya? Bir tabak daha getireceğim, tamam mı?
Ben biz biber nasıl yiyorsan?
Ama kime ne çıkarsa o. Bekleyin şimdi başka bir tane daha getireceğim, tamam mı?
Ben biber yemeyeceğim.
Bir tane daha geldi. Hangisini istiyorsunuz?
Ben bunu istiyorum.
Üsttekini mi istiyorsun? Tamam, al bakalım. Tut. Aferin. Kuzey sen de al bakalım kime ne çıkacak. Bekleyin, aynı anda açacaksınız. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Hadi açın. Açın bakalım kime ne çıkacak. Aa, <laughs> Kuzey. <laughs> Kuzey elmayı yedi. <laughs> Nehir bak sana bir sürü şeker çıktı.
Ben yemeği seviyorum zaten. Ben sevmiyorum ki onu.
<laughs> Sen elmayı daha mı çok seviyorsun?
Ben sevmiyor ki.
<laughs> Bak elmasını yedi, gördün mü?
Bu sevmiyor.
<laughs> Isır bakalım.
Bu
<laughs>
ne biçim şekeri? Dişim takıldı.
O şeker değil, sakız.
Sakız mı?
Hadi bir tane daha getireceğim. Hadi bakalım. Bir tane daha geldi.
O da
Hadi bakalım.
ben aşağıdaki
Aşağıdakini mi istiyorsun? Kuzey sen hangisini istiyorsun?
Ben yukarıdaki.
Emin misin?
Aynen.
Hadi bakalım açın ne çıkacak içinden. Aa!
Onu ben
<laughs>
sevdim biraz ya.
Şekerin bir tanesini vermek ister misin Kuzey Nehir?
Ben başlayacağım. Onun gözü adam.
Aferin.
Gözü.
Yiyecek misiniz şeker?
Ama bu kırılmış.
Kırılmış mı? Bir şey olmaz.
Hocam o senin olsun. <laughs> Gel gidelim kazandık hadi. Ben göstermek istiyorum.
Hayır. Bir tane var ama.
Onu ben istiyordum.
Ama hayır, bir tane var. İkinize de veremem. Ben yiyeceğim bunu.
<laughs> Yani sakın.
Nehir senin balonuna bakayım. Senin balonun üstünde ne var? Aa, resim var. Senin de ikili balon. O balonuna getir bakalım. Evet şimdi.
Ama benim balonumu balonmak istemiyor.
Ama sonra yine şişiririz.
Ama ben baba istiyorum.
Tamam. Kuzey alırız marketten, tamam mı?
Sim istiyorum ama.
Şimdi yok. O zaman başka renk balon şişireceğiz. Balonu patlatan şekeri alır. Tamam mı?
Ama bu da şey. İşte.
Evet.
Olur.
Yavaş.
Onu da silah.
Yavaş Kuzey hadi. Kim balonları patlatacak? Hadi bakalım. Hadi <laughs> Nehir patlat. Kuzey patlat. Otur otur. Aa, <laughs> Nehir bir tane patlattı Kuzey hadi.
Ya.
Hadi patlat. Zıpla zıpla üstüne zıpla.
Ben zıplamak istemiyorum.
<laughs> Ama zıpla yoksa Nehir alacak şekeri bak.
Ben şeker istemiyorum ya.
Poponla zıpla. Poponla zıpla.
Ben zıplıyorum.
Zıpla. <laughs>
Kediye.
Hadi zıpla, hadi zıpla Nehir, hadi. Bir tane daha patlat vereceğim hadi. Kuzey bak, maviyi patlatma. Hayır hayır Kuzey.
Hayır hayır hayır.
Nehir hayır. <laughs> Hadi patlat patlat. Aa!
Ya ben boğuyorum neden?
<laughs> Kuzey sinirlenme.
Ya ben bana. Ya.
Kuzey.
Ya ben bana
Ama senin balonunu patlatmadı ki.
Ya ben benim kokuyor.
Ya korkma, niye korktun? Balon patlattık işte.
Ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyorsun?
Oy oy oy.
Ya. <laughs> Al bakalım şeker senin oldu. <laughs>
Ben kazandım.